Hamile kalmak için pozisyon önemli mi? Şimdi çiftler hamile kalmayı istiyorlar. Bunun için heves ediyorlar. Ama çiftlerin ilk ay içerisinde hamile kalma oranları %20. Sağlıklı ve dengeli bir yaşamda olmak da önemli. Hem erkek için hem de kadının zihinsel ve fiziksel olarak sağlıklı kalması, gebelik stresiyle ilişkiye girmemesi gerekiyor. Bu videomda hamile kalma pozisyonları ile ilgili sizi aydınlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak hamile kalmak için kadının adet döngüsünü, yumurtlama dönemini takip etmesi ve ilişki için en doğru zamanı belirlemesi açısından bu önemli. Cinsel ilişkiye hangi pozisyonda girildiğinin önemi bir var mı? Aslında önemli olmasa da cinsel ilişkiye girdikten kısa bir süre sonra hemen ayağa kalkmamak gerekiyor. Sırt üstü yatmak gebelik şansını arttırabiliyor. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapılmış ve çalışmaların sonucuna göre cinsel ilişkinin ardından belin arkasına bir ince yastık konulması spermlerin fallop tüplerinde, yani yumurtalığa giden tüplerde yüzmesini kolaylaştırdığı gösterilmiş. Gebeliğin sağlanması için ay boyunca her günde ilişkiye girmeye gerek yok. Çünkü her gün girdiğiniz cinsel ilişki sperm sayısını da niteliğini de düşürür. Onun için onun yerine haftada 2 ya da 3 gün cinsel ilişkiyi öneriyoruz. Ama düzenli bir ritimde girmesini ve yumurtlama dönemini kaçırmamalarını öneriyoruz. Bazı ilaçlar da gebeliğin oluşumunu engelleyebilir. Onun için de gebeliği kalmayı düşünen kadın ve erkekler kullandıkları ilaçları değiştirmeleri gerekebilir ya da dozlarını değiştirmeleri gerekebilir. Onun için de gebe kalmadan önce bu kullandıkları ilaçların gebelik üzerine etkisi olup olmadığı noktasında doktorlarına danışmaları gerekiyor. Ve asla önemli bir ilacı, mesela tiroid ilacı, gebe kalmadan, hekim görüşü almadan bırakmamalı. O zaman hem vücuda hem de bebeğe zarar verebilir. Velhasılı bir yıl düzenli cinsellik yaşadınız. Korunmasız bir cinsel ilişkiye girdiniz. İlişki sonrası işte bir 15-20 dakika yattınız, sırtınızın arkasına bir yastık koydunuz. Buna rağmen gebe kalamadınız. O noktada bir uzman hekime gerekli taramaları yaptırmak üzere başvurmalısınız. Kısacası hamile kalmak için önemli bir cinsel pozisyon olmasa da kadının sırt üstü yattığı, erkeğin üstü olduğu misyoner pozisyonda gebe kalma oranının yüksek olabileceğini düşünüyoruz. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.